Avradını siktiğimin oyununa bak ya. Dalga geçiyor ya. Beyler chat'e okuyorum şu an, bir dakika. Güvenlik. Ya yakışıklı güvenlik demeyin kardeşim. Bak burada beni delilendirmeyin ha. Zaten delirdim amına koyayım. Ufuk.
Efendim.
Dede mi girsek bir iki oyun?
Kanka Blackjack aç.
Chat dede istiyor ya.
Tamam dedeye girelim.
Dede şimdi chat'i kırmayalım hadi. Chat bir iki oyun gireceğiz ama ha. Bir iki oyun. Bir iki oyun dayı bak fazla girmem amına koyayım ya. Vallahi girmem. Sikerim ya. Yapay zeka alıyor abi oyun paramızı.
Şu an geldi mi ekran sende?
Bakıyorum. Yok gelmedi bende.
Gelmesi lazım. İyi bak.
Uf. Bakıyorum dur. İyi bak ne amına koyayım. Bakıyoruz işte ya.
Oğlum ekran var mı yok mu şu an sende?
Bende ekran yok dayı şu an.
Bir saniye dur. Ekran komple mi gitti oğlum senin?
<clears throat> He.
Lan dur.
He tamam geldi geldi. Geliyordu şey yaptın. Bir tuşa bastın yine gitti.
O, o değildi sanki ya. Bir dakika.
Dönüyordu oğlum, açılıyordu.
Oğlum bu benim kendi kameram amına koyayım.
He. He. Dur.
Dur amına koyayım, cahil gibiyiz ya.
Dayı.
Lan bu amına koyayım bu ya. Oğlum biz ne cahil cahil adamlarız amına.
<laughs> Ettin ha. Oğlum sen açamıyorsun amına koyayım. Bilgisayar benim elimde mi şu an?
Şu an tamam mı, geldi mi?
Ha görüyorum ben şu an tamam. Tamam tamam görüyorum. Dayı bak.
Amına koyayım teknoloji cahiliyiz ya.
Ufuk şey Ufuk.
Ha.
Ufuk.
Ha söyle.
Dinliyor musun beni?
Söyle dinliyorum söyle.
Dayı bak. Amına koyayım gidiyor da dur.
Geldi mi oğlum?
Geliyor mu benim sesim lan?
Geliyor. Ben sen beni duyuyor musun?
Tamam. Ee, on bin T L'lik alsana, on bin T L Ufuk.
on bin. Niye on bin amına koyayım?
Aynen on bin, on bin, on bin açma. on iki bin al hatta, on iki bin al.
Oğlum
O küsurat oyunca çıkacağız.
ses yok diyorlar ya, bir dakika. Sen beni duyuyor musun? Yo var amına koyduklarım, siz sikeceğim götünüzü şimdi ha. on bin mi alayım?
Dalga geçiyor ya yavşaklar. Bizim cahiliyetimizi kullanıyorlar ya yavşaklar.
Tamam on, on bin mi alayım? on bin mi alayım?
on iki binlik al.
Senin o ağzına yarrağımı veririm.
on iki bin, on iki,
Or Şimdi beni delirtme amına. Sana demiyorum kanka, bir şey tutuldum da orada. on bin, on bin.
on iki bin al, on iki bin al.
on iki al, on iki al. Yarrağı yedik ya. Harbi yedik biz yarrağı ya. Tamam on iki, on ikiyi harcayıp gidiyoruz dayı. Bak yüz bin var.
Tamam.
Ver amına kodumun dedesi ver. Yaşlı orospu çocuğu bunak. Hadi. Güzel. Aman amına gitsin o üç. Ver X ver ya. Allah Allah. Bugün bir şey mi var Ufuk ya?
Kanka bugün ben sana söyleyeyim mi? Senin cenabetliğin var amına koyayım. Sen otuz bir çektin çektin.
Amına koyayım ne ya bu böyle kardeşim ya?
Sen amına koyayım sen abdest almıyorsundur ki. Of taşla beraber geldi. İn lan çarpan.
Hadi, hadi.
Gel buraya. Sarı gel. Nice.
Ver hadi ver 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 para ver.
Aç kupa. Orospu çocuğu çarpan yok ki yukarıda.
La kodumun oğlu çarpan yok. Ya dayı biri gelse biri yok ya. Amına koyarım böyle işim ben.
Aha uzattı güzel. Güzel oldu lan. Güzel oldu.
Dur bakayım. X vermiyor Ufuk.
Verecek, verecek, verecek. Dedem verecek.
Dede ayağa kalktı bir şeyler olacak ha ben sana söyleyeyim.
Uzattı güzel oldu. Güzel oldu abi.
Tamam. Bir spin verdi dur bakayım. Comeback atar mıyız buradan?
İnşallah. Bu oyun ödeyeceği sana şeyi söyleyeyim mi? Bu...
Bence daha fazla. İnşallah. Hadi in abi.
Sesim geliyor mu?
Dede. Geliyor geliyor benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Vur amına koyayım. Vur ya. Vur X'i ya.
Kanka bu orospu çocuğu ha.
Ya bu dayı. Dedeye kim? Chat dedi değil mi dede diye.
Sen söyledin oğlum bana.
on yedi bin dedik amına koyayım.
Ya yine kötü ödemedi.
Yarrağı yedik ya.
on ikiye ne ödedi?
on altı bin beş yüz abi. Neyse kârdayız ya bu oyun. Değil mi? Kârdayız. on iki girdik on altı alacağız şu an.
Aynen kârdayız. on ikiye on sekiz gibi bir şey. Burayı verir mi? Vermez.
on sekiz gibi aldık aynen.
Vermez, vermez. Orospu çocuğu.
Güzel güzel. on iki on yedi yaptık. Dayı şimdi on yedi gir. on yedi gir.
on yedi yok amına koyayım ya. on, on altı var. on beş var.
on Tamam on altı gir. on altı gir.
on sekiz mi on altı mı?
Küsuratı bozma. Yo yo on altı on altı.
on altı.
Yüzün altına düşmeyelim. Yüzün altına düşmeyelim burada.
Lan zaten on sekiz alsam illa bin lira öder amına koyayım. on sekiz al.
Tamam al hadi on sekiz al al. Al on sekiz al.
Tamam al, aldım.
Hadi ödemezse psikolojimiz bozulacak amına koyayım. Yüzün altına düştük diye. Bak doksan dokuz şu an.
Yok. Oyun zaten beş yüz kırk lira veriyor oğlum alınca amına koyayım ya.
Tamam tamam verdi verdi tamam aldık tamam. Tamam verdi.
elli bin lira kaybettik amını sikeyim oradaki şey mi tutuluyor?
Oğlum yüzün altına düşmeyek. Totem yapıyorum amına koyayım ya. Hadi beyler.
Gel.
Odaklan, odaklan. Amına kodumun oyunu odaklan. Kendine gel. Orospu çocuğu. Paramızı ver. Avradını sikim senin ben.
Harbi harbiden amına koyayım ya. Dede senin ayağını sikeyim ben ya.
Orospu çocuğu, yaşlı orospu çocuğu. Ananın yaşlı amını sikim senin ben.
Hadi ananı sikeyim senin ya.
Hadi. Beş, beş kaldı. Hadi. Ananın amına girsin o iki. Ananın amına girsin.
Yüzük, yüzük kaç?
Orospu çocuğu.
Abi bu ne ya?
Üç kaldı. İki. Bir. Ufuk. Senin soktuğun oyunu sikim ben ya.
Amına koyayım oyun bin lira ödemez mi lan dedim. Oyun bin lira ödemedi amına koyayım ya.
Ya Ufuk soktuğun oyunu sikim kardeşim senin ya. Çık şu amına kodumun oyunundan ya.
Ya bin lira
Yüz bin lira kasa kaldı ya.
ağzımı yayını sikeyim bin lira bile ödemedi.
Bilek çeke gir.
Lan amına koyayım benimle ne alakası var amına koyayım bunun?
Bilek çeke gir masanı sikim. Döllü masanda oyun oynuyorsun amına koyayım ya.
Ben zaten bilek amına koyayım sen dedin dön diye buraya.
Dayı bir şey soracağım bana ciddi ol. Porno mu izledin kumardan önce?
Hayır. Hayal hayal ettim amına koyayım.
Attırdın mı bir yere? Ufuk. Çık şu oyundan çık Ufuk.
Bilek çekme.
Gir bilek çeke gir Ufuk. Tamam hadi. Çok kavga ederiz ama oyunda ben sana söyleyeyim bak Ufuk.
Bir, bir, tamam ben senin sen, bir, bir el sen oynayacağım bir el ben oynayacağım tamam mı?
Ama kardeşim kasa yani bizim ortak karar verelim. Ortak daha iyi olur ortak.
Tamam oğlum iki tane yere otururuz. Birini sen söylersin birini ben.
Tamam seninkine de müdahale edeceğim yani onu diyorum.
Tamam et amına koyayım ya.
Ufuk.
Et bir şey demedim ya.
Amına koyayım yani paramız var kardeşim müdahale etmeden olur mu ya?
Tamam tamam. Bir şey demedim haklısın.
Şeye giriyorum beyler bilek çek ya bilek çek ya.
Şimdi ekranı sana veriyorum.
Ananı bacını sikeyim eksiyle başladık ya. TikTok'ta yayın açsam artıdaydım ya.
Ekran geldi mi sana?
Bakıyorum dayı bir dakika dur. Geldi geldi. Kadına gir de bir kadın görek amına koyayım. Bir bari gözümüz açılsın bir şeyler olsun.
Tamam karıya gireceğim. Karı bulursak gireceğim amına koyayım. Şu nasıl?
Türkçe'ye gir Türkçe'ye.
Erkek.
Türkçe'ye girmiş şu amına koyduklarım.
Türkçe'de erkek var oğlum. Karı yok ki amına koyayım.
Tamam Türkçe konuşuyor dayı bunlar ya. Gir bakın bir amına koyayım. Belki Türk verir acır amına koyayım bir şey olur.
Ah.
Baba burada almamız lazım ha. Ufuk.
Bekle. Görüntü kalitesi.
Hadi dayı.
Az sorduk yerden.
Görüntü kalitesi iyi mi?
İyi iyi. Görüntü iyi.
Konuşmak ister misin bu yarramla?
Yazsana bir selamun aleyküm dayı de.
Evet.
Para kazanmaya geldik de.
Krupiyer'den sigorta kimsiniz olacak ve masada on iki katı yanlış.
Ya dayı para kazanmaya geldik.
Yapanları tebrik ederim.
Bir de karı yok mu? İçeriden bir karı çağırdı. Karı çağır içeriden de. Kalk o masadan da sikerim de amına koyarım.
İçeriden karı çağırsana bebeğim.
Senin ne işin var lan?
Sen
Sağ dayı para kazanmaya geldim.
Karı çağır lan içeriden de.
Umarım kazanırsınız.
Oğlum bu engelli.
Yarram konuşamıyor daha bak. Konuşamıyor daha yarram.
Bu engelli olabilir mi?
E, içeriden karı çağırsana sen kimsin?
Bu cigara içip gelmiş ya. Biz masaya oturduk mu lan?
Hmm.
Yok ananı sikim masada yok. Dur oturalım şuraya.
Ha.
Masaya otur ya.
on altıya kadar.
Kaç gireceğiz?
Sen söyle.
Bir tane şu an girek bir e, yirmi atsana bir tane.
yirmi ne oğlum?
yirmi at yirmi.
yirmi bin.
Hmm.
Evet evet yirmi at.
Tamam dur oyun bitsin amına koy. Adamın suratına mı fırlatayım? <laughs> Bekle dur.
Ya yarram konuşmuyor ki o amına koyduğum. Siktir et. İçeriden karı getir dedin mi sen buna?
Dedim. O suratı düştü oğlum adamın.
Oğlum müşterinin müşteriyi dinlemiyor mu lan de?
On altı.
Söyle hele müşteriyi dinlemiyor mu lan sen de? Git patronunu çağır de.
La sana diyorum.
Yavşağa bak. Müşterini dinlemiyor mu lan?
Ha.
Karı getir.
La sana diyorum karı gönder. Altı.
Latin yok mu Latin? Latin sor.
Pardon da çok garip bir kişiliğe sahipsiniz hanımefendi.
Senin ben amına koyayım. Uyumamış ha bu gece bu yavşak.
Göndersene oğlum karıyı. Dediğini duydun mu?
Biraz ciddi olun lütfen. On iki.
Biraz ciddi olun diyor bize.
Karı gönder dedin mi sen buna?
Kaç yaşındasınız bu arada?
Kaç yaşındasınız? Biraz ciddi ol diyor.
on üç.
on üç yaşında mısın diyor.
Lan yarram yaşla ne alakası var? Sikimiz kalkıyor desene ona.
Sağ elinizle mi nikahlandınız yoksa?
Ne ya ne diyorsun lan sen de?
on altı.
Yaşla ne alakası var lan?
Kasa patlıyor, masa kazanıyor.
Sikin yaşı mı olur?
Yazdım ki yaşayan erkek var, dalga kalkıyor.
Ha iyi demişsin. yirmi K yirmi K.
Dur lavuk gidiyor lan.
Siktir git amına koydum ya seni. Yavşak. Müşterine bak müşterine. Müşteri gelmiş buraya, müşterinle ilgilen.
Dur bakayım ne gelecek.
Yavşak. Patronunu çağır şimdi, kimi çağırıyorsan çağır. Yere oturdu bu dayı. Amına koyayım ya.
Bu geri gitti amına koyayım.
Kapalı bahisler bol şans.
Dayı dur şimdi odaklan, siktir et. Siktir et bu adamı şimdi dur. Güzel. Yarram ben kazandırırım sana, kazandırırım.
Oğlum helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana.
Sana kazandırırım ben yarram.
Beş altı
Bileklik izle şimdi bak.
Helal olsun sana. Amına koyayım kazanamazsak yar.
Amına kodum oğlu. Bileklik ver ananı sikeyim.
Kararlar lütfen üçe karşı. beş.
Yaz.
Orospu çocuğu.
on iki. Wow.
Geç hele dayı ya. Ama da bir tane daha alacağız. Dur dur dur. Bekle dur.
on altı Erkan Bey. Hatta şunu şöyle döndürelim, bir kart almak isterseniz kaldınız on üç.
Amına koyayım anasını sikti kartın ya.
Blackjack olmasa da Ömer Bey özellikle tebrik ediyorum sizi.
Adam bilekçi kaçtı amına koyayım yanımızda.
on dört esnek.
Ufuk iki el mi gidek tekten mi gidek?
Kanka çekeyim mi çek?
İkili gir, ikili gir, ikili gir, ikili gir.
Lan ne ikilisi ya?
Gir lan ikili, gir lan, ikili gir lan.
Evet, karar lütfen Ufuk Bey. Double yapılıyor. En mantıklı karar diyebiliriz.
Ya senin amına koyayım çocuk ya.
on üç. Esnek puanı double atmak çok mantıklı bir karardır.
Lan ne sikim ya.
Hep söylemişimdir.
Dayı, benlik hiçbir problem yok.
Blackjack ya size de belki tebrik ederim.
Ne biliyor musun problem?
on yedi çevirecek şimdi Can.
Ama Yusuf'la oynadığınız zaman bu biraz mantıklı, mantıklı dışarıda çıkıyor diyebiliriz.
Bu yarram bilekçi kaçacağı yerde gitti bize dört verdi. on verse yine dururdum.
on. Üçü kaç lan? Al şu altılı lan.
yirmi Krupier'den.
Ananı sikeyim orospu çocuğu ya.
Blackjack'leri tebrik ederim. Üç teşekkür ederim.
Oğlum biz niye oraya ikileştirdin sen bana ya?
Evet değerli oyuncular.
Lan oğlum ikili gitseydik daha çok alırdık amına koyayım ya.
Zamanınız varken masadan kalkmanıza izin verebiliriz. Sonuçta benimle oynuyorsunuz.
Dayı yirmi, otuz koysan otuz koy.
Bu eli ben oynayabilir miyim kanka?
on beş koy ya da on beş koy.
Bu eli ben oynayacağım dur.
Sonra darılmaca, alınmacalar.
Oğlum kasa bitiyor ha bak kırk bin kaldı şey Ufuk.
Ha.
Yeni başlar lütfen.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Başlayalım.
Yarra yedik ya biz.
Kapalı başlar, bol şans.
Ananı sikeyim senin.
Krupier daha
Ananı bacını sikim senin ben ya. Bu ne ya?
yirmi beş katı yan bahis. Evet, ikinci ana kartları dağıttıktan
Amına koyayım aynı eli açtı ya.
İste Ufuk, iste Ufuk.
sonra sizler sigorta kısmı olacak ve ikinci yirmi beş katı yan bahis diğer ben Erkan Bey.
İkili git bak, ikili git. Sigorta al, sigorta al, sigorta al. Al al. Amına koyayım ya.
Yaptıysanız tebrikler, sigorta kısmınıza.
Bilekçek açacak ya.
Açmayacak ya.
Açacak, sigorta alacaktın amına koyayım ya.
Açmayacak. Açtı ananı sikeyim.
Evet, Krupier blackjack için teşekkürler.
Orospu çocuğu.
Amına koyayım sigorta alıyoruz, dinlemiyorsun ki yarrak gibi.
Hoş geldiniz.
Dayı. on girsene, on gir, on.
Yeni başlar lütfen başlar.
Yo yo yirmi gir, yirmi gir, yirmi gir.
Oğlum kasa bitti.
Kuzen bak panik yapıyorsun. Panik yapmadan bir sakin olsana. Sen bir sakin ol. Bana bir sal, bir abine bir salsana bir Ufuk. Bir sal abine.
Ya amına koy senelerimi verdim yarrağım, bir beklesen alacağız zaten. Senin yüzünden kaybediyoruz amına
Bek
Kapalı başlar.
koyayım.
bekle dur dur. Dur bekle dur. Sen nasıl bir kartını sikim, ellerini ayaklarını sikim senin ben ya.
Krupier de açık kartlarla oynamaz. İkinci ana kartlarla var.
Lan bu ne lan beş veriyor lan. Hay on dördünü sikim,
Kararlar.
Amına
ne on dört var ya
on
koyayım yine on dört açtı ya.
bugün, on dört on dört.
on beş.
on bir. on beş.
altı açması lazım. altı hadi hadi beş.
Tamam. on beş. Karar. Hemen kart on bir.
beş de açsa olur, altı da açsa olur hadi.
Karar. Kart alalım mı? Ömer.
Bir tane kart iste, bir tane iste.
Oğlum istemeyelim kart bence.
on beş. Karar.
Bir tane iste iste, bir tane iste.
Tamam.
Lan oğlum bak yer altılıdır. on altı yirmi dört falan yapar.
Lan oğlum istesene bir amına koyayım ya sen.
Kart almadım. yirmi. Kalalım mı Ömer? yirmi. Gayet güzel bir zaman.
Ananı sikim beşi aldı, orospu çocuğu beşi aldı. Bir daha verir inşallah beş.
Kaldık on dört yapıp.
Oğlum yerde büyük kart yok bak bence alalım.
Al bir tane iste iste iste, kartı iste, kartı iste.
Lan bence
Lan iste kartı.
ya amına koyayım çocuk senin ya.
İste kartı iste.
on beş.
E yarram şimdi.
Ananı sikim.
Karar.
İste iste.
Düşündük.
Lan çekme on beşi.
Kalk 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 kalk.
on beş tane senin.
Kalk.
Kaldık on beş be. Kaldık on sekiz, iki yüz yirmi üç. Kaldık Krupier'den yirmi.
Ananı sikim eğer
Ananı
Kral verdik Ömer.
geçmezsen.
sikeyim ya.
Lütfen
Orospu
A abi şaka mı
teşekkürler.
çocuğu ya.
bu amına koyayım ya?
Yeni bahisler lütfen.
Oğlum isteseydik batardık lan.
Bahis zamanı.
on gelirdi, bir şey gelirdi. yirmi at tamam, yirmi at, yirmi at.
Bu eli ben oynayabilir miyim kanka?
Ananı sikim. on at, on at, on at, on at, on at.
Adam
Ya ya.
Ya dayı kasa bitti ya.
Bana bir bıraksana bu eli. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalı takip etmeyenler takip etsin beyler. Yayını beğenin la.
Beyler hoş geldiniz ya. Abi şaka
Sabitlenen mesaj
dokuz
mı bu ya?
kısmında bu arada sabitlenen mesaj kısmındaki Instagram hesabını takip eden iki yüz kişiye yayın sonunda hediye vereceğim.
bahis bol şans. dokuz var Krupier'de.
Kanka altı verdi. dokuz. Ananı sikeyim. Tamam en kötü.
Ufuk şu oyuna odaklansana Ufuk.
Evet, altı kat
Tamam bana bırak bak bana
Para bitti Ufuk.
yan bahis masada.
bana bırak kazanacağız. Bana bırak.
Altı karar hmm, tam kart almadan masa şu.
Harbi para bitti ha dayı şu an kardeş. Sen olayın ciddiyetinde değilsin hala bak.
Bekle bekle abi.
on,
Ananı bacını sikim ne lan bu?
on sekiz oldu. Evet, kararlar lütfen ve çok sıcak.
Oğlum ne lan bu? Ne yaptık lan biz?
Bu arada on yedi,
Kanka bize bir onlu versin ya.
Başa dönüyorum Ali abi. Nereye gitsem başa dönüyorum Ali abi.
Bize bir onlu versin ya.
dokuz.
Bize bir onlu versin ya.
Ver orospu çocuğu iki üç açarsan sikerim belanı senin. Ver onu oradan.
Boğulacağım
Lan iki atsın oğlum, iki işimize gelir.
Ya şuna yazsana oğlum, oradan bir onlu ver lan
kart alma. on yedi.
Ananı sikeyim.
de. Kaç olduk? on yedi. Kalk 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 kalk.
Kanka yer on dokuz ya.
Kalk.
Evet, on yedi.
Dayı. Bak kaybedeceğiz.
Kaldık esnek yirmi.
Riske giremeyiz.
on sekiz.
Bak şimdi bir dahaki sayıya bak, izle şimdi bak batıyorduk alsaydık.
yirmi. yirmi.
İsteyecek mi? O da istemiyor, yok.
on sekiz yapıyor.
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikim ya.
Beraberlikler kazandınız, kazandınız. Teşekkürler.
Düşük bakiye amına koyayım seni seni ya kanka bir kere.
Yeni baş.
Bir kere dinlemedin ki beni amına koyayım. Bir dediğimi yapaydın.
Dayı bizi niye bonanzaya soktun? Bizi bonanzaya niye soktun sen?
Lan beni sen soktun oraya. Sen soktun beni oraya.
Ufuk. Ufuk.
Ben sana Ufuk'un götünü sikeyim.
Vay. Evet.
Ben sana dedim ki gel.
Gitti para. Evet.
Dinliyor musun sen beni dinliyor musun Ufuk? Bir elli daha mı girsek?
Kapalı bahis olsunuz.
Yüz girelim.
Ee, ne yapabiliriz?
yüz ağır olur ha bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
yüz bin oluyor burada.
Ama lütfen lütfen bana bıraksana.
Yo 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 yüz girme yüz girme yüz girme yüz girme yüz girme.
Kaderde varsa
Ufuk.
yirmi beş katı gelebilir.
Sikerler bak. Harbi siker. Banka hareketlerim eksiye düşüyor.
Blackjack güzel. on yedi döner.
Kanka yüzden bir şey olmaz. Gel yüz.
on.
Ufuk ama sakin ol, beni dinle. Kardeşimsin bak, panik yapma ya.
Tamam.
Vallahi panik yapma.
Oğlum bak bir şey diyeceğim. Asıl senin beni dinlemen lazım. Bak gel beraber diyorum ki beni de ben kazandıracağım kardeşim.
Ya kardeşim eksiye düşüyoruz. Nasıl kazanıyoruz amına koyayım ya?
Lan amına koyayım senin yüzünden kaybediyoruz. Senin yüzünden.
Amına koyayım TikTok'ta yayın açsaydım bugün artıdaydım ya ben.
Lan senin yüzünden kaybediyoruz. Sana onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Saatlerdir. Bana bıraksan zaten kazanacağız amına koyayım.
Tamam. Tamam dur bekle dur. Sakin ol, şu an kavga etmenin hiçbir mantığı yok. Tamam sakin ol.
Tamam. Gel objektif sağ.
Sen şimdi bir yüz at. Tamam yüz at sen. yüz at.
Bekle.